Arda bize Türkçe kelimeler öğretiyor.
Evet, ben herkese öğreteceğim. Çok iyiyim çünkü.
Arda şimdi benim moralim çok bozuk. Ne yapacaksın beni?
Mütelebe edeceksin.
Ben mi kendim edeceğim?
Ben edeceğim. Ben mütelebe edeceğim.
Peki seni kaçırdılar diyelim.
Allah korusun.
Diyorlar ki Arda'yı şu kadar para karşılığında veririz. O para ne oluyor?
F'ydi.
F mi oluyor para?
Yok falan. F kelimesiyle başlıyordu.
F kelimesiyle.
İşte F'ydi.
Feyri.
Evet valla.
O zaman seni kaçırdıklarında bunu verelim, geri alalım seni.
Ama bu bulaşık süngeri.
Arda bir tane ülke var. Hatta orada bir tane çok büyük ünlü bir kule var.
Hatta böyle Elama benim kulem.
Evet, hangi ülkede o?
Ama Fransızca'da. Hatta Paris.
Aynen.
Fransız.
En azından Paris'i biliyor. Bir tane daha ülke var. Çok zenginler.
Hatta böyle beyaz havlularla geziyorlar. Ha, Hawaii.
Evet.
Böyle çok zenginler ha, biliyor musun?
Peki ben sana ne yapıyorum? Ne yapıyorum?
E, dıdıklanıyorum, yapma.
Ne yapıyorum? <laughs> Ne yapıyorum?
Dıdıklıyorsun.
Bu ne ablacığım?
Göz.
Şuram.
Kirpik.
Şuram şuram. Şu iki tarafım.
Göz sobraları.
Evet. Bunu da öğrendik. Tamam, bize son olarak alfabeyi say.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, M, Ş, K, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, V, Y, Z.
O, Ö, P.
R.
Arda sen Türkçe konuşamıyorsun.
Konuşuyorum gayet. Nasıl konuşamıyorum? Bak şu an çok iyi konuşuyorum. Konuşmuyor muyum?
Elhamdülillah Arda.
<laughs>